TARCANLAR Bahçelievler'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir olayla, bir o kadar da ekspertiz faciasıyla karşınızdayız. Orijinal airbag'lere nasıl tamirli dediler, hep beraber inceleyelim, beraber karar verelim arkadaşlar. Aracın şöyle bir ekspertiz raporuna bakalım. Bugün yapıldı bu ekspertiz. Birkaç saat sonra da bize geldi. Bakın, yolcu, sürücü, perdeler, tavan airbagleri, koltuk airbagleri hepsi tamirli, işlemli. Emniyet kemerlerinde dirençli olduğu iddia edilmiş. Bu yönde rapor verilmiş. Bu arada aracı satan galerici bir arkadaş. Ticareti bozuluyor, aracı bize getiriyor. Şimdi bakın, sürücü airbag'ine bakalım. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Bakın şu kenarda, tüpün kenarında fabrikasyon ısıl işlem var ya, renklenmiş. Ve bu, bu bir de korozyon gördükleri için tamirli demişler airbag'e. Arkadaşlar yapmayın. Hemen hemen bütün airbag tüpleri belli bir zaman sonra korozyon zaten oluyor. Çünkü kapalı ortamda sıcak soğuktan dolayı nemleniyor. Nem de bu korozyona sebep oluyor. Bakın emniyet kemeri fünyeleri yerinde, herhangi bir direnç işlemi yok. Tavan airbaglerine bakalım. Yine aynı şekilde fabrikasyon sargısı duruyor. Tarihleri birebir tutuyor. Hadi emin olmadın, şaselerde uçlarında işlem var diye düşündün. Dedin ki değişmiş de. Hani sallıyorsun bari değişmiş de. Arkadaşlar tamirli nasıl diyebiliyorsun şu airbag'lere? Hiç mi airbag görmedin hayatında? Hiç mi airbag kontrolü yapmadın? Koltuk airbagleri yine aynı şekilde orijinal. Bakın şu koltuk hani sol taraftan daha çok kullanıldığı için gir çık kırışmış, deforme olmuş. Bundan dolayı tamirli demişler. Yine yolcu airbag'i, torpido birebir orijinal. Hadi şüphelendin. Risk almak istedin ve böyle bir karar verdin. Arkadaşım bu airbag ya hava yastığı, çok önemli bir konu. Burada risk alamazsın. Burada emin olmak zorundasın. Bir çamurluk olsa, söktak olsa hadi çıkma mı değil mi, orada risk almak istemedin. Salladın, çıkma yazdın da airbag'lere de sallanmaz. Arkadaşlar lütfen airbag bakamıyorsanız bakmayın. İnsanları da mağdur etmeyin. TARCANLAR Bahçelievler'den herkese selamlar. Hoşça kalın. Takipte kalın.